Çıkardık biz yıkar.
Bizi de çek ara ara. Bastım anneciğim ben bastım.
Gel. Benim kurbanım olayım, hoş geldin.
Yanlışlıkla kapatma. Şu an açık.
Sana kurban olayım, hoş geldin.
Açık şu an. Çekiyorsun. Bizi de çek.
Bak başlıyorum.
Sana vereyim, hoş geldin.
Arada.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Söyle söyle.
Anam baban kimdir senin hoş geldin. Sen onlardan gonca gülsün hoş geldin. Sen onlardan bir fidansın hoş geldin.
Temiz, temiz, temiz.
Sen onların her şeyisin hoş geldin. Anam baban senin canın hoş geldin.
Hadi.
Nasıl bir konuksun hiç tanışmadın.
Al, al sen al. Sen al, sen al, sen al, sen al.
Sanki küsmüş gibi hiç konuşmadın. Sen onlara ortak cansın hoş geldin. Bilir misin Allah seni yaratan?
Uy.
Ana baba sevgisiyle donatan.
Önce şimdi.
Onlar sana kanlarından kan katan.
Anne arada bizi de çek.
Anam baban sana ortak hoş geldin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Can ile ruhunu bir Allah verir. Bak Allah'ın sözü güzel.
Ya Muhammed ya Ali.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ana baba sana çok emek verir.
Ya Allah Muhammed ya.
Ah evladım, vah evladım der durur.
Ya Rabbi aracı verme.
Anam baban sana ortak hoş geldin.
Huzurunu bozma. Analı babalı büyüt.
Ana baba değer üstünde değer. Bir Allah'a bir de onlara güven.
Analı babalı büyüt. Huzurunu.
Onlar senin atan senden sorulan aşıkının sözü sana hoş geldin.
Nice mertebelere çıkar. Bak buralarını çok sıkıyor. Dikkat et.
Ya Muhammed ya Ali.
Belli olur mu? Ne saçını? Kurban olurum ben sana.
Hoş geldin sözünü.
Şimdi ellerini ayaklarını sen sabunla.
Bütün bebekler için söylenmiş bir söz bu ya.
Kurban olurum ben sana.
Vay. Vay kurban olurum ben sana.
Dur anneanne tamam.
Sen çek, ben oraya geçeyim.
He?
Sabunlayayım.
Sen böyle çek.
Sabunlayayım.
Basayım mı?
Dedeciğim sen tut annem gelsin.
He, tamam. Şuraya mı basacağım?
Elini kapat. Yok, basmayacağım. Sadece tutacağım. Böyle tutacağım.
Yine
He, tamam. Tamam bırak.
Burayı kapatma ama şöyle tutacağım.
Bırak tamam.
Üşümesin kimseye.
Tamam.
Sen
Dur ama anneanne şey oldu. Sabun bitti.
Kuzum.
Şimdi.
Kuzum.
Tamam. Anneannesi, büyük anneannesi.
Ya Allah ya Muhammed ya Ali.
Ya Muhammed yani.
Ya Rabbi daraltma bunaltma. Hiç kötülerle karşılaştırma. Yaramaza yoldaş muhanede muhtaç eyleme.
İnşallah, inşallah.
Analı babalı büyüt.
Amin.
Benim dualarım, dileklerim bunlar. Analı babalı büyüt. Anneannesine uzun ömür ver. Bunun evlendiğini görün.
Duanın şekli şemali yoktur. Her kişi Allah'a dua ediyorsa geçerlidir.
Heh.
Tamam.
Ha, tamam.
Şimdi sırtını yıkayacağız.
Şimdi sırtını, saçını.
Evet, önce sırtını anneanne.
Önce sırtını, hadi kuzum. Sen ellerin daha yumuşak, benim sert de yıkayamıyorum.
Tamam.
Yorulsun.
Hiç ağlamıyor maşallah bak.
Oldu.
Oyun
He.
Hop, açık.
Üşümesin.
Anne ver benim şampuan.
Açık şampuan dök.
Tamam.
Sen, hadi.
Dur anne. Dur bebeğim. Anneciğim boynunu şey yapıyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Kuzum. Tutun da.
Elleriniz sert, sert olmuyor değil mi
Bana mı geldin?
Bir şey geldi.
elleriniz?
Kafayı dik tut Yeliz. Orayı emiyor ya.
Sert olmuyor değil mi elleriniz?
Emiyor her şeyi Ama orada pislik olabilir.
He.
Oh.
Pislik yok, yıkadım, ütüledim ben bunu ya.
Allah Muhammed ya Ali. Şuradan 40 kaşık su sayar mısınız şu tabağa?
Yıkıyordum, bütün hepsi kuruyor.
Hı.
He.
Allah Muhammed ya Ali.
Tamam. Kaşık nerede?
Ya Allah. Uzun ömürlü ver. Allah'ım kazadan beladan koru.
Annem kaşık.
Hah.
Dur anneannem şimdi bir dakika.
Hı. Şimdi saçını.
En son tamam.
Aman diz kırdırdın Yeliz kuzum.
Bir dakika. Bir dakika.
Daha o kemik.
Şöyle. Yeter tabii.
He, he.
Kuzum.
Heh.
Kulağımı kapatacağım.
Heh, getir aşk şampuan. Ver. Heh, dur. Ya Allah bismillah.
O acıtmayan şey şampuan değil mi?
Ben kapatayım da. Sen.
Ya Allah.
Şimdi bir gerek yok zaten. Suyu dökerken kulağımı kapayım.
Heh.
Yüzüne de sürebilirsin.
Kaç günde bir banyo yaptırıyorsun kuzu?
2 günde bir.
He?
2 günde bir yapıyoruz.
Heh, tamam. Kulağını tut.
Tamam.
Kulağını tut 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 tut. Al oğlum, ölürüm ben sana.
Oy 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 oy. Tamam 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 tamam.
Heh. Heh.
Tamam.
Tamam.
Hı.
Dur bir daha
Biraz daha dökeceğiz kafasına.
Tamam.
dökeceğim su. Ha.
Hı.
Bir dakika kaşığıyla su sahaya çek döker üstüne.
Kafasına bir daha. Anneciğim bir
Dur.
Kafasına bir tane daha dökeceğiz.
dakika.
Kafasına bir daha dökeceğim Yeliz'im.
Anneannem bir dakika. Dur.
Ha.
Dur. Dur annem dur.
Üşümesin dur. Ha.
Tamam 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 tamam.
Ha. Kafasına bir daha dökeceğim Yeliz'im.
Tamam bir dakika. Kulağını kapatayım o zaman anneanne.
Yok yok kulağına getirmem ben.
Ha tamam.
Hı.
Tamam kafası.
Tamam. Tamam. Şimdi şu kaşığı bana ver.
Tamam. Oy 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 annem annem annem.
Oo, şikayet ediyor, şikayet ediyor.
Annem annem annem.
Anne.
Oy.
<laughs>
Oy, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Dur, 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 dur. Bak baba anneanne ne yapıyor? Bak 40 kaşık su koyuyor senin için. Tamam. Oy, anneannem kafası üşüyecek ama. Dur, dur, dur. Az kaldı. Az bitti, bitti, bitti annem. Bitti kuzum. Hmm.
Dur. 40.
Oo, tamam.
Getir. Elek üşütme.
Tamam.
Yavaş dur.
Dur, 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 dur. Elin üstünden geçeceğiz.
Evet ben de dökeyim. Tamam ver.
Hop.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Ya ya ya.
Ağır acı verme, ağır acı verme,
Aşkım, amin.
İnşallah, inşallah.
Yok.
ağır acı verme.
Karşısına bir insanlar çıksın kuzum.
Sağlıklı büyüsün, ağır acı verme.
Tamam, kafasını ıslattık ya anneannem, artık kaldıracağım.
Allah gününü göstersin ha.
Kalk. Ha, üşüdü, kalk.
Al tamam.
Hop.
Hemen, hemen şeyini Hop.
Al bunu kapat diyorsan kapat yavrum al.
Hemen şeyini da.
Kimin telefonu?
Hop annem,
Üşümesin, üşümesin,
Al.
annem.
üşümesin, üşümesin, üşümesin.
He.
Kurban olurum.
Bunu.